Hadi içeri girip de kapıyı kapatalım. Saklanalım, bulamasınlar bizi. Buradayız. <laughs> Tamam tamam, bir daha yapalım hadi. <laughs> Ay ne kadar zevkliymiş. Bugünlük bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın çocuklar. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri de açalım, olur mu? Hoşça kalın, sizi çok seviyorum.